Evet kızlar, bu oyuncağı şu şekilde, yani böyle dik tutturan kazanıyor.
Tutturan kazanacak.
Ama iki defa oynuyor. Mesela ben kazandım.
Kazanan kişi benimle oynayacak.
Evet, Pelin oynuyor. Ödül ne olsun?
yüz lira.
yüz T L. Hadi. Yağmur da hemen başladı. Oo, bir sıfır.
Bana ne, çocuğun eli değdi, bana ne?
Hayır. Evet.
bir sıfır.
Allah ya. Hadi Yağmur. At. Tabii ben.
Sanki futbol maçı seyrediyorum ben de burada ya.
Ay dur Pelin, dikkatimi dağıtma. Evet hadi Yağmur.
Hadi Yağmur ya.
Ya.
Bir bir yap şunu.
Ay son dakikaydı.
Hadi. Hadi yaparsın, sana bak uğurlu dokunuşumu yaptım hadi.
Ah, ayağım kırıldı.
Benim bacağım, diz kapağım gitti.
Tamam başlıyorum. Allah son dakika. Hadi Yağmur çabuk, hızlı hızlı.
Hadi Yağmur, Yağmur, Yağmur. İşte bir şey. Aa, duruyordu, duruyor.
Hayır olmaz olmaz, saymıyorum saymıyorum.
Ay dur.
Bana ne ya, Allah Allah.
Durdu ama sen elini dokundun. Bir bir.
Tamam ya, bir bir. Bir daha saymayacağım. Allah kahretsin, niye saydım ya.
Ya.
Hadi.
Oh al.
İşte bir şey yapamıyorlar.
Hadi Yağmur.
Ben olsam tek daha aldım şu an.
Oo kazandı. Ya tam yer değişti.
Benim buraya koyuyorum ha.
Of ya, olmaz ama ya. Şimdi ben parayı kaybettim.
Hadi gel taş kağıt makas.
Hayır hayır hadi başlayın.
Tamam kazandın ha.
Hadi başla Yağmur.
Kazanmalıydım ben.
Hadi at.
Durmadı.
Yok. Hadi hızlı hızlı. İkide biter.
Satranç oynuyor şu an biz.
Çok hızlı hızlı.
Ya.
Hadi Yağmur. <laughs> İki iki hadi. Hadi bakalım kim alacak parayı? Yağmur. Yağmur. Aa! <laughs> Parayı getiriyorum Yağmur. Evet ablan kaybetti. Al kızım. Güle güle harca.
Ya. Ben de istiyorum.
Hadi yesin artık. Aferin sana Yağmur. Pelin buraya gel. Allah seni var ya. Küstü çocuk.